Ama Türkiye Cumhuriyeti kutlu yolculuğuna kesintisiz olarak devam edecek, hedefleriyle inşallah buluşacak. Benim şahsım üzerinden Türkiye'ye operasyon çekmeye çalışanlar bilsinler ki milletin kararlı duruşunu, şu dik duruşunu, asil duruşunu karşılarında bulacaklar. Kardeşlerim, biz iktidara manşetlerle gelmedik. İçeride ya da dışarıda atılan manşetler de bilinsin ki bize istikamet çizemeyecek, Türkiye'ye rota belirleyemeyecektir. Dünkü gittiği yer Barolar Birliği'ydi. Herhalde top demişim herhalde sehven. Onu şey yapayım, Barolar Birliği'ydi. Barolar Birliği de beni çok sever biliyorsunuz. Onlarla da geçen gün malum bir muhabbetimiz oldu. Kardeşlerim, Türkiye'nin gerçek fotoğrafının Avrupa'dan görülebilmesi için sizlere büyük sorumluluk düşüyor. Türkiye aleyhine karalama kampanyalarının boşa çıkarılması için sizlere vazifeler düşüyor. Biz istiyoruz ki Avrupa Türkiye'yi gerçek fotoğraf üzerinden okusun.